Wellbeing sistemleri kurmak, çalışanların sağlık ve refahını arttırmak için iş yerindeki psikososyal riskleri yönetmek anlamına gelir. Bu sistemler, iş yerindeki stresi azaltırken aynı zamanda çalışanların performansını ve genel yaşam kalitesini arttırmak için tasarlanmıştır. İşte bir wellbeing sistemini nasıl kuracağınıza dair adım adım bir rehber.
Birinci adım amaç. Programı neden istediğinizi düşünün.
İş yerinizde neyi ele almak istiyorsunuz? Refahta ne tür bir iyileşme elde etmeyi umuyorsunuz? Refahta iyileşmeyi sağlamak için öncelikle işletmenizin fiziksel ve zihinsel sağlık desteğinin nerelerde eksik olduğunu ve çalışanlarınızın en çok neye ihtiyacı olduğunu belirlemeniz gerekir. Bu konuda dört önemli nokta net bir vizyona sahip olma, yöneticileri sürece dahil etme, bütçeyi iyi planlama ve programın etkisini nasıl ölçeceğinizi belirlemedir.
İkinci adım ölçme. Çalışanlarınızın psikososyal risk faktörlerini ölçün.
Çalışanlarınızın fiziksel ve zihinsel sağlığını etkileyen risk faktörlerini analiz edin. Var olan sağlık ve insan kaynağı verilerini analize dahil edin ve ihtiyaçları belirleyin.
Üçüncü adım görüşmeler. Çalışanlarla konuşun.
Çalışanların gerçekten neye ihtiyacı olduğunu tespit etmek için onlarla görüşmeler yapın. Herkesi kapsayan çeşitli desteklerin olduğundan emin olun.
Dördüncü adım eylem planı. Bir eylem planı oluşturun.
Doğru zamanlama, programları zaman ve maliyet açısından verimli bir şekilde uygulamanızı ve uzun vadede amaçlandığı gibi performans göstermeyi sağlar. Planınızın şu maddeleri kapsadığından emin olun. Hangi uygulamaları hangi yöntemlerle kullanacaksınız?
Programların yürütülmesinden kim sorumlu olacak?
Programlar ne zaman başlayacak ve hangi sıklıkta gerçekleşecek?
Programın etkisini nasıl izleyecek ve ölçeceksiniz?
Hangi kaynaklara ihtiyacınız var?
Nasıl bir bütçeye ihtiyacınız var?
Programların tanıtımını nasıl yapacaksınız?
Beşinci adım uygulama. Wellbeing programlarınızı uygulayın.
Eylem planınız hazır olduğunda artık seçtiğiniz programlarınızı güvenle uygulayabilir ve bunları zaman içinde gerçekleştirebilirsiniz. Programa basit ve kontrollü başlayın. Yavaş yavaş geliştirin. Bu aynı zamanda ortaya çıkacak sorunları rahatça çözebilmeniz için size alan sağlar.
Altıncı adım izleme ve değerlendirme. Programlarınızı değerlendirin ve ölçün.
Uzun vadeli faydalar görmek istiyorsanız programlarınızın performansını izlemelisiniz. Devam eden bir değerlendirme, çalışanların programları kullanıp kullanmadığını ve bunlardan yararlanıp yararlanmadığını belirlemenize olanak sağlar. Ayrıca zaman ve bütçeyi doğru şekilde planlayıp planlamadığınızı belirlemenize de yardımcı olur. Wellbeing programlarınızı başarıyla uygulamak ve yönetmek için sadece bu adımları izlemekle kalmayıp, aynı zamanda devam eden bir taahhüt ve sürekli bir değerlendirme gerekir.
İş yeri sağlık ve refahını desteklemek sadece çalışanlarınızın mutluluğunu ve motivasyonunu artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha verimli ve karlı bir işletme yaratır.
NHUMAN.
Psikolojik sağlık ve güvenlik.